Oh yeah.
Come on baby.
Let's go. Sohbet, muhabbet, muhabbet.
Çay içeriz biz. Hasret gidererek agalarla takılırız barlarda.
Sürünürüz karlarda. Buluşuruz karılarla.
Arabamız Dacia.
Gideriz hacca.
Manitanın adı Hatice.
Ama o bizim için bir netice.
Bineriz arabaya, basarız gaza.
Ama dikkatli ol, sen gelme gaza.
Mübarek olsun gazamız.
Üzerimizde var LC2 kazamız.
Oh yeah.
Let's go.
Kayarız sağdan.
Bakarız soldan, yaparız maç, basarız smaç.
Sen şeytanı taşla Kabe'de.
Biz oturalım kahvede.
Sen oturuyorsun Datça'da.
Biz matcha içeriz Starbucks'ta. Oh yeah, come on baby.